Hanifi Bey Yönetim Kurulu Başkanı ve Meclis Başkanımız Ticaret Odası'nın son meclis toplantısında belki de bölgesel anlamda önemli bir çağrıda bulundu. Aslında rahatsızsınız, bu sorularla da bitirelim. Mısır yerine dedi iş adamlarımızın, özellikle gençlerimizin dedi tarih birliği, kök birliğimiz olan dedi Suriye'ye taşınması, oraya gitmesi dedi.
Suriye'de, evet.
Bu noktada genç girişimci ya da neler söylersiniz? Yani nasıl buldunuz bu çağrıyı? Hem başkan vekilisiniz Ticaret Odası'nın hem bir iş insanısınız.
Şöyle. Yani hem de Hanifi Bey'le sürekli bu konuları konuşan birisiyim.
Evet.
<laughs> Yani aslında Hanifi Bey çok böyle Suriye'de barış sağlanmadan bir yıl öncesinden beri şunu söylüyordu.
Yani işte izleyenlerimiz açısından.
Kahramanmaraş'ta işçilik çok pahalı, üretim yapmak çok zor. Biz nesli dolmuş, teknolojisi eskimiş fabrikaları Suriye sınırında taşıyalım ve Suriye sınırında bu fabrikalar istihdamını sağlasınlar, elektriğini de Türkiye'den verelim gibi bir düşüncesi vardı. Çünkü orası biraz daha kontrollü bölgeydi ama daha güzel oldu.
Evet.
Suriye'den Esad defoldu gitti. Yerine özgür halk oraya geldi.
Çok.
Evet, Suriye'ye bence Türk yatırımcı çok gidecek. Çünkü Suriye hemen çok mantıklı bir hamle yaparak ithalatın önünü kesmek için gümrük vergilerini arttırdı. Bunu Irak'a uygulamıyor ama bize uyguluyor. Irak'la biraz onların birlikteliği daha yoğun. Bir de bazı ticaret anlaşmaları var. Bu ne anlama geliyor? İşte Suriye aslında şu mesajı veriyor. Kardeşim bana mal satma, gel ben de fabrika kur. Yani evet.
Bak bu da güzel bir okuma.
Evet.